Kar zamanı.
İyi düşündüm. İşte tuz. Sayesinde kalmaz bir gram buz.
Abim şimdi sus.
Üzerine yapacağız.
Vay vay vay.
Ki şunlar ne Hayri abi?
Kar sergisi için.
Belki başka şeyler de de.
İş geniş.
O niye o? Sakın aklından bile geçireyim deme.
Artık hayaller gerçek olacak.
Emin olma Hayri.
Abi.
İşte daha ne yapayım?
Bir de soruyor. Senin yatıp dinlenmen gerek.
Bilmiyorsun da.
De onca hazırlığı boşa yaptık.
Ama bir baksanıza havaya.
He?
E bulutlar toplanmış işte.
He? Hı?
Aa!
Ya burası?
Kaç kere söyleyeceğim? Ağrımıyor.
Bunu nasıl bildin o zaman?
Öyle mi? Ne zaman bacakları ağrısa yağmur ya. Ay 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 ay. Tuttu yine dizlerim. Kızım, bahçedeki çamaşırları toplayın, yağmur geliyor.
Babaanne de bu şekilde biliyor.
Mam yok.
Yağmur
Niye öyle bakıyorsunuz? Yeterince soğuk olmadığı için bildim. Bizim boş akvaryumu çıkarır ki sıcak su, yeryüzünden buharlaşan suyu temsil ediyor. Hava yeterli ısıya ulaştığında su buharlaşır ve gökyüzüne doğru yükselir.
Hı hı.
Tepedeki buzsa atmosferdeki soğuk havayı temsil ediyor. Buharlaşan suca su taneciklerine dönüşüyor. Bir araya gelip büyüyor. Yağmur damlaları olarak yeryüzüne düşüyor.
Buhar nasıl kar oluyor?
ısınmaya çalışıyor.
Da öyle mi?
Ay ay Hayri.
Ay Kamil! Aa, bırak bacağımı.
Düşeceğiz.
Değil. Sence gerçekten bir bulutta olabilir miyiz?
Ee, olamayız.
Ee, öyleyse
<laughs> Kamil abi sonunda aramıza döndü.
E hani biz karları görecektik?
Ben hiçbir şey görmüyorum.
etrafımızdalar.
Ha? Ben?
Buz kristalleri.
Buradayım.
Ha?
Karşınızda geleceğin kar taneleri.
Fa geliyor.
Öyle ya Mert. Aşağı doğru düşmeleri gerekmiyor mu? Bulut sakın baş aşağı dönmüş olmasın.
Henüz havadan daha hafif olduklarından yukarı doğru hareket ediyorlar.
Yardım edin de doğru yöne itelim.
<laughs>
Dikkat et Akın.
Yapıyorum.
Geliyor.
Durun. Vazgeçtim ben. Mert, bunda artık yağması buharmış, buz kristaliymiş.
Ne diyorsun Kamil abi?
Rafadan Tayfa Kalesi asla düşmemeli Akın.
Al bakalım.
Durun tamam, barış istiyor. Ee, yanlış anladın sen.
Çek olacaktı.
Öyleydi ama ben bugün için yeterince heyecan yaşadım.
Diyorum.